aşık der inciden den, incinme inciden den, kemal de noksan imiş incinen inciden Ne demek istiyorum evet. istiyor hocam? Efendim incitilmiş olmak ciddiye alınmayı gerektirir, ondan işarettir. Dertler, belalar, gamlar, hele sevgiliden gelen cefalar her biri bir lütuftur, bir iltifattır, bir madalyadır. Çıkan olsun dili mecruh, mecruh peykan olmasın ya Rab diyordu ya Fuzuli. Çıkan olsun dili mecruh, peykan olmasın ya Rab. İçimizden çıkan bu yaralı gönül olsun varsın ondan bile vazgeçebiliriz. Ama içimize işlemiş olan o ok gibi kirpikler içimizde kalsın, çıkmasın Allah'ım. Bu ıstırap bizde devam etsin diyordu. Susuzem işte iste peykanın gönül, hecrinde şevkım sakin et. Susuzem bir kez bu sahrada benim için su İste peykanın, o oku iste, o okla vurulmayı arzu et, incitilmeyi iste asıl bizim susamışlığımızı giderecek olan, her biri birer iltifat niteliğinde olan o incitilmişliklerdir, diyordu. Yine Fuzuli'den açılı aklıma geldi Eyvallah. artık kusura bakmazsanız. İncin, estağfurullah, incinmek ve incitmek oldu zaman Fuzuli'ye evet, Fuzuli uğramadan olmaz. Evet, elbette, elbette. Diyordu ki, ey bi vefa ki adet oluptur cefa sana. Billah cefadır olma demek bi vefa sana. Bin can olaydı kaş ki meni dil de, Ta olaydım her biriyle bin kez feda sana. Fuzuli söylüyor. Ey bi vefa ki adet oluptur cefa sana. Ey vefasız ki eziyet etmek adetin olmuş. Billah cefadır olma demek bi vefa sana. Vallahi asıl eziyet <laughs> sana eziyet de etme demektir diyor. Senin eziyetin çok güzel. Diyerek Yakışan oldum. devam ediyor. Evet. E, hakiki aşık incinmeyi, itiraz etmeyi bırak, incitilmiş olmayı bir rütbe sayar. Bir iltifat kabul eder. Kendini sevgili makamındaki Hedefindeki varlık, sevilen varlık aşıkı aşık var kabul etmiş ki incitiyor. En azından onun varlığından haberdar. İncitilmiş olmak budur. Bu yüzden özellikle 17. yüzyılda divan edebiyatında sevgiliye ait olan güzellik unsurlarından gözlerin, sevgilinin gözlerinin hep öfke dolu olduğunu görürüz. 17. yüzyılın modasıdır bu. İşte, Gamzen nedem ki tığ çekip hun feşan olur uşşak dil figare ecel mihriban olur. Oh. Çeşmin o kahramanı gazabna senin. Ki hışmı il olsa dahi bir eman olur. Hmm. Nefi söylüyor. Yani muhteşem meşhur, şiirmiş hocam. Meşhur kaside. Kısa kısa gibi, izah ne? Misin? Gamzen ne eder. dem ki tığ çekip hun feşan olur. Ey sevgili o bakışların hmm. ne zaman ki kılıç çeker kan dökmeye başlar. Uşşak-ı dil figare ecel mihriban olur yaralı gönüllü aşıklara ecel bile şefkat gösterir Eyvah. ecel bile gel bana der